Biz partide Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaptığımız toplantıda bütün belediye başkanlarımıza gidip yerinde hizmetlerini görüp daha sonra istişare ederek bir taraftan hem çalışmaları yerinde görmek hem de Ankara tarafında bizlere düşen bir şey varsa bakanlıklarda veya Cumhurbaşkanımızın yapacağı bir şey varsa aracı olabilmek amacıyla geliyoruz. Nihayetinde ben de yıllarca belediye başkanlığı yaptım. Bu işin bakanlığını yaptım. Türkiye'yi de 81 vilayette biliyorum. Ne olduğunu ne bittiğini de biraz farkındayım. En azından tecrübelerimizi aktarmak, arkadaşlarımıza da yardımcı olmak amacıyla geziyoruz. Afyon'da yıllardır süregelen düzgün bir anlayış var. Birçok yerde olduğu gibi sol iktidarların gelip de ideolojik takıldıkları, etrafı tahrip ettikleri, insanları ifsad ettikleri bir yapı çok şükür Afyon'umuzda fazlaca yaşanmadı. Düzgün arkadaşlar eliyle belediyecilik yapıldı ve güzel de işler oluyor. Son dönemde de Mehmet Bey zaten eskiden beri teşkilat içerisinde bir abilik vasfıyla, ağırlığıyla ve çalışkanlığıyla da temayüz etmiş bir arkadaşımız. Afyon'da da güzel işler yapıldığını biliyoruz. Hele hele son günlerde faaliyet iyice de arttı. O yüzden bir taraftan hem onları konuşacağız hem de yapabileceğim bir şey varsa görevimizi üstümüze alıp Ankara'ya öyle döneceğiz. Değerli başkanımızı ben tebrik ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Cenab-ı Hak nice güzel hizmet ömrü versin diye de dua ediyorum.